Abi daha
Sürekli tutalım.
Yıldız al sen.
Yıldız gireyim mi Yıldız? Yıldız. Yıldız gireyim mi Yıldız?
Birbirinize.
Tuncay geri git biraz.
Ona gitme ya Yıldız.
Yıldız geride dur geride.
Serkan. Kaç. Hatta
Taş taş out.
Tamam, Devam.
Çıkmadı abi. No, Yıldız.
Abi bekleme, al topu ya.
Kaç.
Lan kale nerede? Şurada.
Hadi 7-3.
Abi pert olacağız ha akşama. Pertingen olacağız akşam.
Bir şey yok. Olimpiyat.
Bu kadar yakın durursa o topu yiyecek birader.
Out.
Hadi 7-3 eziyoruz hadi. Bravo Tuncay, bravo Buket.
Gireyim.
Hayır Meral.
Sıramı mı Ne?
hakkı daha gelmedik. İlk yarı oynadım, ikinci yarı onun hakkı.
İlk yarı ikinci yarı mı?
Oynatmıyorlar. Altar.
Biraz baskı yap.
Yıldız
Uçacak, ayakkabını bağla.
Bende de 4.
O kızı hep kaleye geçirdiler mesela.
Bağla
Bizim grupta da 4. Ha pardon.
Meral.
Vur vur.
Ne alaka ya, saçmalama.
Yıldız.
Öyle bir şey yok ya. Noyan gelip
Ayakkabılarını bağlı.
Saçmalama, ne zaman beklemedik?
Bırak topu, ayakkabılarını bağlıyor adam.
Evet aynen öyle.
Abi arkanda. Yıldız.
Aynen öyle. Vallahi hiç umurumda değil. Adam girdiğini söylemeden bana vurdu.
Topa dokunmadı bir kere.
Adam
Out.
Devam ediyorum Serkan. Devam ediyorum Yıldız.
Hadi hadi.
Evet. Devam et.
Ya Noyan. Susma abi.
Out.
Ne oldu Serkan?
Ne oldu abi?
Ama sen biraz
Heh, çukur değil mi? Çukura bastın.
iyi olur ya.
Tamam.
Nasıl?
Ters mi?
Kaleye geç demiyorum.
Bence de geçme.
Kalenin oralarda kaleyi iyi kapatırsın diyorum.
Biliyorum.
Kalk.
Yorulsunlar.
Tam şu anda yok.
El var. Penaltı.
Tam gideceğiz.
Abi penaltı değil ki bu.
Ya Semih. Abi izle ya.
Ya senin gibi hakem var ya yuh ya, maçı izle biraz.
Ne oldu şimdi?
Abi vurdum.
Hayret bir şey ya. E pozisyon kaçırdın, yorum yapamıyorsun.
Ya boş ver öyle hakem.
Ne var burada?
Ne demek anlaşamıyor musunuz?
Tamam söyle ne var?
Serbest vuruş abi, serbest.
Hayret bir şey ya.
Serbest.
Tamam. Babilik ne diyorsun?
Kasti bir şey yok.
Babilik var.
Abi vur abi.
Git git öne git öne.
Tamam Babilik verdi kararı.
Bu şey.
Yıldız dur, Yıldız dur. Abi vur.
Ne Babilik verdi kararı? Babilik karar verirken ben dediğim olacak deyip gitmedi ya.
Tamam. Öyle demedim verdi az önce de.
Hadi oradan.
Abi.
Niye sinirleniyorsunuz ya?
Tamam.
Ne yapayım?
Noyan
Vur.
Niye
biraz sağa geç.
Vurayım mı?
sinirleniyorsunuz?
Sen de sola geç.
Ben sola geçeceğim. Bir dakika Serkan.
Abi paso ver, paso.
Yeniliyor. Yeniliyor ya ondan sinirlenmiş.
Oo süperdi.
Dışarıda.
Out.
Dışarıda out.
Süperdi.
Niye yeniliyorsun Serkan?
Yo yo abi.
Oynuyorum.
Bak ben senin maçını
Sen bir
Kaçırabilirim. Adam
izliyorum.
Oynuyorum.
Dikkat izliyorum.
Abi
Oynuyor hadi.
Oynuyorum.
Kararını verdi adam.
İlve sinirlendireceksiniz ha.
Aç.
Pardon. Serkan.
Abi. Abi.
Niye sinirleniyorsunuz arkadaşlar?
Noyan baskı. Buket gel böyle. Yapış Bahadır'a.
Pardon Bao. Bir tık. Olsun. Geç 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 geç. Sakin.
Koş Buket.
Böyle çok güzel bir strateji. Kiminki grupta birbirini.
Dur dur. Sakin ol. Geri gel. Güzel. Aa!
Olsun olsun.
Pardon pardon.
Out.
Pardon Noyan, pardon Buket.
Olsun olsun.
İkinci maçları 8'e ya da 6'ya.
Tuncay geri gitti.
Güzel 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 Noyan, alacağız.
Kornerdeydi.
Ayağımı kötü.
Buket.
Yıldız. Buketi ya da Tuncay'dan.
Buketi Tuncay'ı o tutamaz.
Yo, Buketi de Tuncay'a al.
yani tutuyor.
Burayı. Buketi de Tuncay'a al. Birini al.
Adı ay Noyan. İyisin hadi.
Abi riske gerek yok. Riske et.
Olsun tamam, toparlayalım. Arkanda soluna yaklaş.
Çok güzel. Taç.
Buket tut. Bir saniye Serkan ya, bir saniye.
E ne yapayım?
Tamam.
Yani düzeltmek zorunda çocuk.
Taç.
Götür Buket, vur. Güzelsin güzel, koş bırakma.
Gel gel.
Güzel.
Taç.
Ya Meral.
Yıldız.
Hakem misin?
Taç.
Bunu yapmak zorundaydım olsun.
Noyan.
Gel gel.
Sakin gidelim.
Yıldız al topu kaç, vur Yıldız vur.
Buket var ya, önümü kapadın ha.
Dikkat et.
Güzel. Buket. Toparla hadi.
Yıldız hiç bekleme bak. Hiç al ve gir al, anladın mı? Adamlar hiç beklemiyorlar bile.
Pardon.
Hiç beklemiyorlar
Sorun yok.
Semih, kola sizin mi?
Evet, orada bir haksızlık var. Evet.
İçiyorum ben.
Bana yakın durma yeter.
Ya Semih'ten hakem olursa olur.
evet.
Haksızlık mı? Adam beklemek zorunda mı seni?
Bence şu an Semih'in
Anlamadın galiba. Meral'ı beklemediler. Ben de diyorum ki ben niye beklemek zorundayım?
Bekleme. Sana bekle.
Yıldız.
Bekle dedi.
Tamam Yıldız.
bekle Bekle dedi.
Oyuna dön.
Başlıyorum.
Bağırın.
Başla.
Ya başla geri çık.
Yıldız. Yıldız oyuna dön.
Başlıyorum.
Hadi.
Bekle dedim. Ya bekle dedim. Bekle dedim. Sen
buradayım, buradayım.
Tuncay gel geri.
Ne kadar adil olursan o kadar adil olunur.
Sür gel. Sür gel sakin.
Ben diyorum ne kadar adil olursan o kadar adil olunur.
Bir tane adamımız olsa çok da. Güzel ama idare ediyor.
Bu nasıl kısılıyor ya? Nasıl kısılıyor? Biraz gerek.
Ben de.
Noyan.
Senin bu Noyan.
Çıkmadı devam.
Vur.
Noyan kendi kalesini.
Gel gel.
Bırak.
Serdar.
Gel. Bir saniye dur.
Ama abi.
Şunu cebine koysan alacağım sonra senden.
Toparla abi. Kaledeyim koş.
Korner.
Tamam abi hepimiz kaleye bakalım aynı zamanda.
Yok yok yok. Sen, ben kale, sen ileride takıl.
Tamam. Tamam.
Oyuncu değişikliği nerede oldu ya?
Sen uyu zaten.
Vay Meral'e bak.
Değil mi?
O 3 golü de sayemde attınız.
Ya ne zaman bitiyor bitmiyor. Bunun bir süresi olması lazım.
Doğru gelip sen gol Zaten.
Bir şey diyeceğim.
Abi süresi olması lazım.
Süre mi
Kadar oynayamaz.
Hiçbir şey yaptığı yok.
Bir kalede kalan için çok kötü. Hayır 10 olan
Ha maç bitmiyor. Bu maç bitmiyor. Öbür.
Çok uzadı ya.
Abi bitmez bu. Final maçı öyle 6 gol olsun.
Yapış. Kale.
Korner kullanıyor. Aha! Tuncay'dan dışarı.
Taç. Ben de kale boş.
Serkan yapış. Kale bende.
Güvercin kullanıyor.
Bekleme bekleme.
Yok, Uzun yapma ya.
Göçmen güvercin olmadığı için yoruldu.
Pres pres Buket. Bahadır'a koş bekleme.
Devam devam.
Yapış Bahadır'ın arkasına Buket şöyle.
Maç devam ediyor evet.
Ufacık bir şey de çıkar.
Çıkar abi.
Hadi.
Çıkar durma bekle.
Al.
Out.
Bu maçın hakemi Babilik ve Semih belirtmiş olalım.
Buket.
Bahadır kullandı.
Taç.
Yere çarptı. Top Amerika'dan transfer olan Serkan'da. Hızlı başladı. Baho vurdu.
Baho sakin.
Zayıf noktası yaptı.
Baho sakin.
Kale
Tsubasa gol atıyor Serkan.
Koşun abi.
Bir golü daha hanesine yazan Serkan.
Koşun. 2 3 kere gittim. Olsun gerekiyor. Hadi devam.
Ya çık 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 abi çık. Yaklaştırma.
Tuncay başladı.
7-4.
Evet, Meral out atıyor.
Ne diyorsun Babilik? Out mu?
Out out. Out.
İki hakem kendi arasında karar verdi ve Babilik dışarı gitti.
Babilik de böyle. Babilik de Google'da search yapıyor. Did you mean out?
Doğru giderse out.
Abi beklemeden, beklemeden. Sadece bu beklemeyeceğiz.
Out'u kullanacak olan Tuncay.
Maçları 6'ya düşürelim.
Efendim?
Ama ben şimdi bunların oynamayı bilmedikleri için.
Dinlen abi.
Ha.
Göbeğe bak Altar, göbeğe bak.
Burundan
Bunlar sahalarda görmek istemediğimiz hareketler sayın seyirciler.
Olimpiyatlara gölge düşürdü Altar.
Hakemliğinizi bilin.
Ben hakem değilim ki, ben spikerim şu an. Hakem Babilik'le Semih. Hakem onlar.
Olimpiyatlara gölge düşüren hareketler.
Ama Altar Gültekin ne dedi? Olimpiyatları İstanbul'a getireceğiz dedi.
Yürü abi, yürü abi.
Olimpiyatlar şu an İstanbul'da oynanıyor.
Yürü abi, 4 tane alırsın.
Göbekli abi, futbolcu.
Şu an olimpiyatlar İstanbul'da oynanıyor.
Abi o kıza da şans vermek
Tamam eyvallah ama zaten onu ileri koyduk.
Evet, şimdi Kaan'a bağlanıyor. Kaan dış stadyumun dış mandalı.
Abi yapma,
Evet Kaan, sendeyiz.
göbekli Futbolcu olmaz.
Tamam, sorun yok. At bana ya, yanlış.
Atıyorum zaten Gol at diye attım
Yani. Atayım yani. Dur.
Saçının avantajını kullanıyor Tuncay.
Ya.
Out. 7-4.
Şimdi 7-5 olacak.
Türkiye takımı yeniyor.
Buket. Sen de Serkan.
Türkan sana ne demişti Serkan, ben çalım atmam gol atarım diye bak.
Noyan! Noyan!
Ya Noyan diyorsun ama Buket.
Ya ne aması? Ne?
Oyna oyna oyna. Hiçbir şey yok.
Tamam.
Evet.
Abi toparlayın. Bağırmayın.
Bunlar röportajda karşılarına gelebilir.
Serkan sen biraz bu tarafa
ben devam edeceğim, anladım seni. Ama hep
bak bunlar röportajda karşına gelebilir. Buket'le Noyan girdi.
Meral!
Tabii.
Senin bak sakin.
Devam devam.
Buket sakin bak, bana bak.
Devam.
Sen de.
Kuşu vurdular.
Devam.
Taç.
Çıktı. Taç.
Tuncay kullanıyor.
Güzel Meral, güzel.
Ben FIFA'dan geliyorum arkadaşlar.
Bana gelmeyin, tamam mı?
Orada dur, orada.
Benim size pas verebileceğim yerlere
UEFA gözetmeni olarak.
Dur sen orada dur. Sadece orada dur.
Sakin. Bana gel geri.
Evet, Buket aldı topu. Buket güzel bir hamleyle Tuncay'a verdi.
Evet.
Korner.
Ve out.
Korner.
Ne diyorsun? Orada bir sekme oldu.
Korner, korner.
Korner mi?
Ne korneri ya?
Korner abi.
Korner.
Yine korner.
Hakem onlar.
Direğin dibinden ayrılma. Direğin dibinden ayrılma.
Yine korner.
Bu ne ya? Bu kadar.
Korner.
Korner.
Tabii.
4 korner bir penaltı.
Meral sakın vurma.
Ben karışmıyorum.
Korner bir diskalifiye arkadaşlar.
Yok öyle bir.
Bravo.
Taç.
Taç yani.
Buket. Hadi. Hadi.
Harbi 10 gol adamı öldürür ha.
Bir saat oldu.
Buket sen Meral al. Noyan. Serkan'ın arkasına yapış moruk.
Bu bitmez böyle beyler.
Öyle mi demişti?
Abi o tarafa açılalım ya.
Hadi be. Pardon moruk.
Abi.
Kendi git, kendi çalım var. Bu adam bende zaten.
İngiltere'den
Ya öbür tarafa atacak.
Buradayım, boştayım, boştayım.
Kraliçenin takımından katılıyor.
Benzema'nın akrabası.
Boştayım, arkandayım.
Tuncay.
Ah pardon.
Vur. Olsun.
Senden o yakalardım ben koşsaydım.
Taç çıktı.
Abi geç.
Kullansanıza abi.
Taç bizim ya.
Evet.
Meral Ronaldinho'ya benzemiyor mu Meral?
Devam, devam.
Noyan neyini çıkarmıyor?
Kullanmıyorum, bekliyorum.
Vuruşta.
Buradayım abi, buradayım.
Akabinde sizi güldürmeyi yine başar. Bak Yıldız bugüne kadar hiç gülmemişti. Hep gülüyor. Kum kaçtı gözüme oynar.
Hop aşırtma vuruş dışarı.
7-4.
Pardon.
6'ya düşüyor.
Bence de 3.
Ya kalmadı ya.
Ama ben bir şey söyleyeceğim. Buna oynama.
Bir şey söyleyeceğim. Siz çok sert oynuyorsunuz.
Ya git Allah aşkına. Sana dokunmuyoruz biz.
Sert oynuyorsunuz.
Meral geleni
Bir dahaki maça kısa yapacağız tabii.
Gel gel.
Devam, devam.
Vur vur ya bana atsanız abi. Kale boş, burası boş.
Meral.
Kırdım Out.
Meral ya. Kendi ayağınla gitti değil mi? Sarı kart. Meral'e sarı kart.
UEFA adalet etmek zorunda kaldı.
Hadi.
Kör ya.
Devam, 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 devam. Devam, devam.
Ev sahibi geldi, UEFA müdahil olmak zorunda kaldı.
Buket, Buket.
Pardon.
Al ya, sert davran ya, al ya. Kolum, gözüm, her tarafım.
Bir de vicdandan bahsedene bak ya.
Kırıldı.
Kaç.
Çıkmıştı, kırılmamıştır.
Sizde faul.
Abi tam öylesine.
Oh!
Onu takıyor bir saniye.
Bir dakika arkadaşlar.
Az önce ben de toparlamadım.
Abi öylesine vurdum ya.
Yapma.
Öylesine vurma
Çıksın o zaman kenara.
Öylesine böylesine yok mu?
Başka alırız.
Bir daha yapmayın arkadaşlar. Bekleyin takım arkadaşınız toparlasın kendini.
Hayır ben bir şey söyleyeyim mi? Semih gerçekten galiba kaybedelim diye uğraşıyorsun şu an. Ama sen, sana da sıra gelecek.
Ya gol atamıyorsunuz nesine?
Ya yapamam.
Evet erkek değilim. Sen erkeksin, sen de gol atamıyorsun.
Ya 7-4 yeniyoruz, skoru bilmiyorum. Konuşuyorum. 5 tane gol attım.
Hakem hakem olmaz.
Yenilgiyle alakası yok. Ben hakemlik yaparken senin oynadığın maçta pür dikkat hakemlik yaptım.
Arkadaşım
Bir dakika bile göz sağlı sollu ilgilenmedim.
Abi başlıyoruz Serkan
Abi geç.
Verir misin topu?
Bu trik.
Hayır.
Ver,
Burada faul var.
Adam kullandı.
Ya olsun.
Ya al.
Abi adam kendi kullandı ya.
Bu adam ağlıyor.
Kaleye, Burada centilmence bir hareket bekliyoruz.
Al ağlama hadi.
Bu tarafa atın topu.
Buket
Abi adam kendi kullanıyor ya.
Tam kullanmış.
Meral bir daha öyle bir milletin ayağına vurursak kırmızı kart yersin.
Hadi ya.
Hadi Meral, hadi Meral.
Out.
Taç.
Taç mı?
Taç taç.
Alayım bırak.
Nasıl hakem?
Gel gel gel.
Oradan görüyor.
Adamın yeri işte. Adam söyleyecek. Sen niye karışıyorsun?
Sana ne?
Devam.
Gol!
8-4. Gol! 8-4.
Allah'ım ya.
Maçın adamı.
Beyler oyuna bakın.
Dene dene olur belki hadi. Hadi dene. Biz öyle yapmıyoruz koçum.
Öyle.
8-4.
5 tane attı.
2 tane attı.
Ya attı işte kız iki tane ya.
Evet,
Allah Allah ya.
Buket.
Zaten.
Allah Allah.
Ben zaten
Attı kız işte iki tane.
8-4 çok güzel. Tebrikler.
Kendisinden hiç haz etmiyorum ama attı yani, anladın mı?
Arkadaşlar yanlara saldıracağınız oyuna bakın.
Bırak.
Oyunlara bakın.
Git git çalıma git. O tarafa doğru çalım at ya, adam bende zaten. Ha? Bravo, gel şimdi.
Gel geri gel.
Korner.
Sen gelseydin.
Abi şu kornerleri biz niye alamıyoruz? Nasıl alıyor bunlar?
Kornerleri biz niye alamıyoruz?
Hep onlarda oğlum.
Meral konuşma, koş koş.
Çok rastgele vurdun ya. O ne?
Ama sen de Tunca insanları yoruyorsun burada. Öyle bamadan gümeden vuruyorsun.
Hakem. Sen yorum yapabiliyor musun? Sen kesin ve net konuşursun.
Amacı ne? Amacı ne onu anlamadım. 8-4.
Nasıl kırayım bari.
Sen ne yapıyorsun?
8-4.
Abi.
Devam. Out.
Buket, Serkan. Koş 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 koş.
Kaç.
Kaç kaç Semih?
8-4.
Abi bir şey diyeceğim.
Tuncaylar önde.
Pert olacağız ha.
İkinci maçı evet.
Tuncayların avantajı Buket'in Çok iyi oynuyor.
Ya 8 düşürelim ya 6'ya ikinci maçı.
Biz öldük yani.
6 olsun.
3-3. 3'te devre 6'da biter yaparız.
Korner.
6'da çok az değil mi ya? 7 olsun.
Ne yapalım ama? 7'yi dengeleyemezsin ki. 2'ye böl bakayım 7'ye.
3-3-6 iyi bence.
Baskı baskı.
Umuyorum öyledir.
Ama ilk
Oo. Hiçbir şey yok.
Taç zaten taç oyna abi.
Hakem var.
Altar Gültekin organizasyon yapar da Güllü mü gelecek?
Yeter ya, yendiler işte.
Devam. 8-4.
Güllü de gelebilir. Sevdiğimiz sanatçılar.
8-4.
Karşı takım çekilmek ister.
Oğlum darmadağın.
Devam.
Buket ver ver.
Güzel.
Tamam. Out.
Orada keşke ona. Meral ne duruyorsun orada? Koş koş.
İşte orada kaç tane gol kaçtı? Duymuyor ki.
Git Tuncay'ın önünü kes. Tuncay'ın önünü kes.
Hadi abi.
En çok o atıyor.
Gel bebeğim.
Tekme atıyor.
Ya Bahoy.
Gol!
Ya bitmedi mi ya?
Tamam ya bitsin ya.
Maç sayısı.
Maç sayısı.
Tamam Serkan bırak.
Maç golü.
Gel gel.
Maç golü.
Gel. Kanka gelseydin orada.
Maç golü.
Maç sayısı. Türkan gözlüğünü satın.
Ya Buket o kadar bağırıyorsun ki.
Buket şey tamam.
hiçbir konsantrasyon kalmıyor.
Olsun tamam abi bak.
Takımı.
Birbirinize şey yapmayın hadi.
Hayır ya.
İkinci şeyi de var ama ya.
Olabilir.
Hadi.
Olimpiyatlara gölge düşürmeyelim.
Abi taç çizgisindesin şu an.
Sen çizginin içindesin.
Ben geleceğim abi oraya.
Sen her topta aynısını yapıyorsun. Artist.
Doğru diyor.
Sinirlenme, sakin ol.
Hayır sen aynısını yapıyorsun.
Sakin ol.
Karıştırıyorsun.
Sakin ol.
Adam yani o konuda haklı.
Abicim hep aynısını yapıyor.
Gel gel.
Hayret bir şey ya.
Ya yenilmeyi niye azmedemiyorsunuz?
Devam devam devam. Devam.
Gel.
Sen de
Ya Noyan konuş.
Noyan da çok yapıyor.
Pardon ben.
Bu kadar biz voleybolda yendik konuşmadık.
Her yerimi vuruyorsunuz zaten.
Biz çünkü mızıkçılık yapmadık abi.
Ya
Tamam abi, tartışma bırak.
Ama kız çocuğu gibi sen ağlıyorsun.
Bak bak laflara bak.
Öyle.
Evet.
Gerçek kişiliğini burada belli etmene gerek yok Serkan.
Hakemden bir uyarı geldi şu an Serkan.
Bırak konuşsun abi.
Serkan sarı kart.
Ne Noyan adamın ettiği lafa baksana.
Yani
Ağlama.
Ne diyorsun?
Ağlama.
Ya ben mi ağlıyorum? Sen
Maçın başından beri ağlıyor ya.
Beyler bir dakika. Tamam.
Maçın başından beri bu çocuk ağlıyor.
Sakin.
Serkan ağlıyor veya ağlamıyor, sana uyarı geliyor.
Son gol.
Bir dahakine sarı kart. Söylüyorum.
Sakin arkadaşlar.
Meral ne yapıyorsun?
9-4.
Terimi siliyorum Bahadır.
Gel gel.
Oo bir dakika.
Meral, dikkat
Meral ne yapıyorsun ya?
Top alıyorum ya, ne yapayım Allah Allah.
Yavaş.
Yapıyorsan Meral çık ya.
Gel sen oyna birlik.
Al.
Oyna da birazdan Meral.
Meral gittikçe nasıl kalasını yükseltiyor.
Göreceğiz.
Siz mi biz mi?
Biz çok keyifli.
Patates olduk ya.
Abi adamlar yendi, gram laf etmedik.
Abi
Yeni hediye döndü.
Oyuna bakın arkadaşlar. Oyun bitiyor. Korner.
Ne haber bakayım?
Gol atın öyle konuşun.
Atıyoruz zaten.
Evet 9-4.
Ya Noyan.
Ya atmıyoruz 9-0 mı yani?
ya.
2'ye kalmışız abi, laf ediyorsunuz hala.
Arkadaşlar Oyunu bozmayalım.
Ama söylenme arkadaşlar.
Son golünüz kaldı. Atın bitirin.
Korner.
Şimdi biz tekrardan bir maç daha mı yapacağız?
Evet.
Üçüncülük, dördüncülük maçı olacak.
Hayır.
O zaman evet tamam, ilk şey 10 olsun, ikincisi 6.
Biz değil. Önce o bir iki grup yapacak maç.
Tabii.
Ama ilk siz de 10 oynayacaksınız.
Sonra.
Tabii tabii. Gerisi altı.
Ya biz öldükten
Altar be. Allah rızası için su getirir misin?
Hayır, siz de 10 oynayacaksınız.
Şu sen şurada dur.
Biz de 10'la başladık.
Beyler başlayın devam.
Tamam oynarız. Fark etmez.
Sen de Noyan sakin.
Sonrası 6 olur işte.
Maç golü gelmedi.
Noyan öyle bir atlıyorsun ki.
Taç.
Taç taç.
Pardon ben görmedim. Çarptı zannettim.
Bir dakika bir dakika.
Abi bize hep bir dakika
Molası.
İşte ben de bunu anlamıyorum.
Molası.
Anladın mı?
Tamam su molası sizde için.
Söylüyorum.
Adam su aldı birader. Ne yapıyorsun?
Allah Allah ya bunlar nasıl
Bir dakika.
Tam, şu an oynamadığın için Semih gayet normal.
Çalış abi.
Ya ne alaka biz burada
Başla abi.
Çalış abi.
Başla.
Oynayınca anlayacaksın.
Maç yönetiyoruz burada ya.
Çalış abi.
Diyorum ya oynayınca anlayacaksın.
Maç yönetiyoruz burada ya.
Ya Meral çok ağlıyor.
Çalış abi.
Buket
İsteyerek
Lütfen ya.
yapış. Bana at Yıldız. At.
Gol.
Bu ne ya? Nasıl bir
Kim? Anlamadım.
Şey,
Yıldız hadi Yıldız al topu.
Topu havaya atıyorum. Bir kere sekiyor.
Al ve git kaleye.
Bravo.
Yıldız.
Top sektikten sonra vuruyorsunuz.
Yıldız al ve git.
Bırakın.
Göster kendini Yıldız.
Vur. Tamam.
Süpersin, süpersin.
Çünkü orada ikiniz de bir
Su.
sıkıntılı bir pozisyon değil.
Su.
Ne yaptılar aşkım onlar öyle oldu?
9-4.
Oğlum topu çift görüyorum ya.
Kızlar
Oh.
Tuncay çok sert oynuyorsun.
Aynen yavaş hareket.
Ama bir şey diyeceğim.
Korner mi?
Yo ben korner.
Hayır, hayır,
Bir şey diyeceğim Semih, topa bastım da üstüne düştü.
Tamam Kardo biz görüyoruz, sıkıntı yok.
Su getiriyorum.
Dinlen.
Serkan abi. Adamlar taşa.
Keşke 5 6 6 yapaydık ya.
Vallahi bilemem ne bilelim bu kadar
Bunu 6'ya düşürüyoruz ikinci
Abi.
Bundan sonra 6. Çok mahvetti adamları.
Evet devam. Devam.
Süper abi. Harika.
Dışarıda.
Abi bu. Çok iyi.
Evet out.
Noyan sür.
Olur mu aslında şimdi?
9-4.
Ayakkabı ayağım.
Ben başka bir şey yapamam.
Çorap bul bir yerden.
İyisin.
Bir yerden çorap bul. Çorap bul.
6-7 olalım.
Çorap bul bir yerden.
Yapar.
Yapar niye?
Yapar. O Serkan abi diyeceğim.
Ket yürü. Durma.
Ya Möser'i açtı kaçırdı.
Maçın yıldızı 2 golü var.
Durdukça daha çok yorulursun.
Buket durmuyor canım. Buket çok iyi hepimiz.
Buket yatan futbolcu değil ya.
Evet devam.
Gel gel.
Bak yavaş oynayın. Devam.
Yıldız vurdu.
Out.
Bravo, süper.
Ah be Yıldız olsun güzel.
9-4 devam.
Yıldız ona yakın dur.
Güzel, güzel, Yıldız.
Sen ona yakın dur yeter.
Harika.
Ona git, ona doğru.
Güzeldi.
Ona doğru git, git, git. Evet Tuncay'a doğru git sen.
Tuncay sağ. Oğlum sağ bu tarafa. Adam bende.
Maşallah.
Araya paravan koydu.
Devam. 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 Oyna.
Demire vurdum.
Taç.
Taç.
Ona yakın dur yeter.
Nereden çıktı?
Ona yakın dur yeter. Aynen aynen o şekilde Yıldız.
Abi çizgi burası. Zaten buradan taç kullandım diye gol
Sıkıştır Serkan'ı.
Çizgi benim hizam bak Kardo.
Abi o zaman golü niye saymadınız?
Şöyle.
Aynı yerden kullandım.
Ya.
Tamam Kaan görüyorsun kaleyi.
Heh, tamam işte kullan bir yerden.
Futbolu bırakıp daha çıkan çocuk.
Ben öne çıkacağım biraz senin.
Gol.
Gol ama dışarıdaki kaleye attı.
Biraz oynayayım. Evet, o zaman Kuretmen 2 dakika dursun. Oradan geçsin.
9-4.
Saldır Buket.
Devam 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 devam. O da orada orayı Out.
Out. Out out.
Ben Buket'i
Out.
Sen Tuncay'a yakın dur yeter.
9-4. Bakalım Noyan geliyor. Vurdu direkt.
Ya yine mi ya?
Abi sen de. Abi git üstüne.
Vurdu bacaktan.
Buket.
Out.
Sana.
Evet.
Abi bu ne bitmedi ya.
Out.
Dur Buket, önde dur.
Şimdi sıra bizde.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şeyi söyleyeceğim.
Devam.
Bu maçta çok yorulduk.
Aynen.
Bu maç son olsun, yarın devam ederiz.
Yarın mı?
Bu maç bittikten sonra
Bir şey diyeceğim.
El yok mu?
Yok.
Biz oynayalım
Kastı değil ama.
Ama
Tabii ya.
Bu maç bittikten sonra yarın devam.
Biz maçımızı
Ya ben şöyleydim.
Abi az önce
Tamam hadi penaltı.
Maçımızı
Biz
Yarın devam.
Hadi, hadi.
Yarın devam arkadaşlar. Çok yorulduk.
Ya biz maçımızı abi.
Ama maçımızı oynayalım ya.
Tamam hadi kullan. Hayır, penaltı.
Yarın devam arkadaşlar.
Penaltı değil mi?
Oha!
Su getirdim.
Ya Semih.
İsteyen
Serbest vuruş.
Abi serbest vuruş penaltı.
Orada
değil ya. Serkan.
Abi
Gerek tutmadım. Şöyleydi.
Hayır,
Yani top
Arkadaşlar kurallara riayet
Çarptı.
Tamam, el varsa-
gösterin. Riayet gösterin.
Abi.
Penaltı mı serbest vuruş mu?
Serbest vuruş.
Kaç oldu?
Kalenin yerine de değdi.
Kalenin
Ama siz de oynayın bari.
Ben oynamak istiyorum ya.
Vur abi.
Ben de oynamak istiyordum aşkım.
Arkadaşlar durun, ne yapıyorsunuz? Su molası mı yaptınız?
Ya ya.
Evet, moruk, bir saniye.
Penaltı verdin değil mi? Penaltı.
Penaltı değil ya, serbest vuruş.
Bayağı hakem gibi ha.
Abi serbest vuruyor zaten.
<laughs> Bıraksana hakemi gerçekten.
Yok.
Ay benim de böyle halim kalmadı aslında biliyor musun?
Oynayalım.
Bir de akşam parti var.
Bitirelim var da yani biz de oynayalım.
Aşkım partide nasıl eğleneceğiz?
En azından yarına final maçını çıkartalım.
Tabii biz Ya.
Aynen aynen.
Final maçını
Ya.
Zaten çat pat.
Yani şu.
Aşkım bitti.
Lan patates olduk ne patatesi?
Abi o kadar hazırlanmış.
Aynen.
Partide eğlenecek enerji kalmadı gerçekten.
Aynen.
Ben şurada iki voleybol oynadım.
Abi patates olduk ya.
Tamam biz de atalım değil mi? Biz de maçı.
Devam.
Yok falan yapamaz.
Hadi sahaya.
Şu an ne
Yok, parti olursa partide çıkamazlar.
Tuncay.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten var ya ben şurada iki voleybol oynadım bütün enerjim
Değil mi? Bak,
Dur bir dakika.
Gerçekten çok azıcık da partide eğlenelim.
Maç devam.
Şu an maç devam ediyor. Bu son maçtır arkadaşlar.
Tamam,
Devam ediyoruz.
Siz de oynayın.
Barajı
Final maç.
Devam.
Bitmiş mi?
İyi mi?
Çekil Kaan.
Tamam mı?
Çekilin. Çekilin.
Başla.
Buket.
Ben de çamaşır
atayım ya.
Maç devam ediyor.
Ha bitti. Bunlar bitsin o zaman ben
Maç devam ediyor.
Oyuna bak Buket.
Kaan bana da haber verir misin?
Tamam işte benim 3 tane var.
Korner.
Ha tamam.
Anladın mı?
Korner.
O zaman çıkar diyeceğim de sen.
Tamam tamam.
Korner.
Tamam.
Korner.
Arkadaşım ağacımı
Benim Kaan.
9.
Kaan nereye gidiyorsun ya?
Ha, bitti sayı.
Maçımızı yapacağız.
9'dan 4 sonra geri mi gelecek?
Gelemezler de.
Tamam da oynarız biz. Biz yorulmadık.
Boşu boşuna zaman harcıyoruz işte.
Biz kendi maçımızı yapalım birader.
Yani evet biz istiyoruz oynamak ya.
Aynen.
O yorulan onlar yorulmuş.
Çok diye.
Ha.
Ben dedim ben.
Biz de kendimiz.
Kendi kendinize
Niye yorulmuyor ya?
Hep onlar
Final maçını belirleyelim ya.
Kuretülayn da yarın diyor bak.
Abi bu işin partisi de var.
Ya kuru niye yerde bırakıyorsun?
Niye yarın bırakıyoruz?
Kaçıyor, kaçıyor,
Hazırlamışım.
Ya hayır.
Bunlar
Hayır.
Ben de kaleye. Çıkmaz.
Taç, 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 taç.
yavaş ya, gözün gidecek.
Dikkat et gözüne.
Gözüne geliyordu.
Hakem Bey.
Kale bende. Buket koş.
Gözüne işte ağaç dalı geliyordu.
Yapacağız birader. Yapmadan gitmeyiz.
Noyan Bahadır'a bak.
Ben de yaparım, hiç sıkıntı yok.
Patates olmuş, ona bakmana gerek yok. Bahadır patates.
Bunlara göre.
Ama bunlar hayır, bunlar iyi oynayamadığı için.
Lan lan bu da gol olsaydı ne olurdu?
Out.
Tuvalete gidiyorum.
Biterdi.
İkisi de bir türlü gol.
Olmaz ya, olmaz. Akşam oldu birader.
Out.
Yıkanacağız da.
Başlayamazsın öyle ya.
İki güne yayalım ya rahat rahat.
Onlar da Birader hepsi.
Tamam yayalım da bir maçımızı da yapalım yani.
Taç.
Noyan Buket.
Hadi.
Abi.
Abi tamam.
Gel, bitti.
Kaç?
Kimse yok ki orada.
O ne? Taç.
Koş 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 koş. Buket bunu al sen.
Gerçekten olimpiyatlardan soğumak üzereyim şu an.
Vallahi billahi ya.
Anladım.
Hayır.
Aa! Yani.
El var penaltı.
Hayır hayır hayır. Gol olan top penaltı olmaz abi.
Oo, ben bir tane penaltı Ama ya ağlıyor bu.
Hadi lan. Gol olmuyor mu abi?
Bak şu var.
Hakem.
Şu var. Nerede o?
Hayır en son bu
Kim yaptı onu?
Gol olan top el sayılmaz ya.
Şey diyeceğim,
Öyle bir şey mi var?
Bak.
Benim de bir tane penaltım öyle kaçtı.
Şu var.
O zaman maç bitti.
Kırmızı kartı veriyorum. Penaltı.
Semih benim de bir tane golüm kaçtı öyle.
Ama nasıl? Bu direkt elinle çıkarttı. ya
Hayır, onda da kalenin önünde.
Hayır, o üstüne geldi diye korudu kendini. Bu elinle çıkarttı direkt.
Abi at.
Abi burada kızın üstüne gelen top
Senin yerine girecek oyuncu var mı?
Hayır.
bel seviyesinin
O ayrı, o ayrı penaltı ama orada kırmızı kart yok.
Ya tamam,
Burada kırmızı kart var.
Penaltı gene kullanın abi.
Babilik ne diyorsun? Ben kırmızı kart diyorum.
Oha.
Hakem ne?
Eliyle çıkartıyor çünkü.
Ama şey dakikalık değil mi? Bir gollük mü kırmızı kart?
O zaman şu var.
Tabii süreli olması lazım.
Tamam kırmızı kart olmasın.
Abi 3 dakika
Onu o zaman gol veriyoruz.
Evet.
Gol.
Ya,
Ya bir şey diyeceğim.
Gol, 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 gol.
öyle şey mi olur ya? O zaman bizimki de gol.
Çünkü gole giden topu çıkartıyor eliyle.
Abi o zaman bizimki de gol.
Yoksa tamam gol vermeyeceğiz, kırmızı kart veriyoruz.
Semih, Semih bizimki de gol. O zaman.
Ha, o ayrı, o üstüne geldi, o girmiyordu. O üstüne, bu eliyle çıkarttı abi.
Tamam hadi neyse ne hadi.
Hadi penaltı.
Ver kararını.
Penaltı.